Evet, tekrar herkese merhaba. Ah, bugün neler oldu bir bilsen. Bugün aslında normal bizim antrenman programımızın haricinde güncel <laughs> tarih, bugünü yaşamış olduğunuz tarih on bir Nisan Cuma günü. Bugün salonu, salonu derken benim spor odamı polis bastı. <laughs> Ah, bugün geldiğimde onu size izleteceğim. Acayip bir gündü. Polisler bir yandan, Instagram'da bir, e, paylaşımın altına yorum yaptım. Orada da bir tane çocuk kendi sayfasında bu Go Kalaf'ı yarışma, yarışma vardı e, Türkiye'de. Vücut Geliştirme Federasyonu'nun gerçekleştirdiği. Orada arkada, sahne arkasındaki alanda Go Kalaf'ı görmüş. Çocuğun tam adını şimdi hatırlayamadım. Kalaf'ın yani tam adını. Göktuğ Kalaf mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi galiba. Ee, onu görüyor. Çocuk da heyecandan böyle Instagram sa-, e, kana-, sa-, e, hesabının sahibi olan çocuk heyecandan böyle sizi gördüğüme çok onere oldum dedi. One, onore oldum dedi. Ben de yazdım altına. Ya güzel kardeşim, bu, e, şahsı gör, gördüğünde neden onore olduğunu söylüyorsun? Yani bu şahıs ne gerçekleştirmiş? Spor camiasına ne katmış? Bir eser mi bırakmış? Bir imza mı atmış? Bir başarı hikayesi mi meydana getirmiş? Ne yapmış da onere oluyorsun? Ha, seni gördüğüme mutlu oldum, seni gördüğüme memnun oldum diyebilirsin. Ama onere oldun demek ne demek dedim ben de. Altına da başka biri. Ya hesabın sahibi bir şey yazmıyor. <laughs> Bir tane vatandaş. Sana mı soracağız ulan bilmem ne tarzında bir uslupla yaklaşıyor. Ben de ona yazdım. Sonra bir de bana şey diyor. Önce konuşmayı öğren. Ben de dedim ki ne yaz, ne yanlış konuştum da sen bu cevabı bana veriyorsun. Ben orada işte cep telefonundan yazarken biliyorsunuz Instagram'da yazılan bir mesajı tekrardan düzeltme gibi bir özellik olmadığı için orada mesela yan yana ne var mesela klavyede? Ben L'ye basacağım yere Ş'ye basmışım. Yan yanalar çünkü. Ş'ye basmışım ya da başka bir harfe basacakken başka bir harfe basmışım. Ama yan yana harflerden. Ama metne baktığında bunu demek istemiştir, şunu demek istemiştir diye çok rahatlıkla anlıyorsun. O da onlara istinaden sen önce konuşmayı öğren yazmış. Ben de ona cevap yazdım. Sonra bu bayağı bir Ağzını bozmaları falan filan başladı. Sonra ben dedim ki güzel kardeşim bak, terbiyesizlik yapma. Eğer klavye delikanlılığı yapmayacaksan sana numaramı vereyim, ara konuşalım. Çünkü çok iyi biliyorum ki bu insanların aramaya ya da gel hadi yüz yüze gelelim dediğinde bir araya gelme gibi cesaretleri yok. Ha, bir araya gelse kavga mı edeceğiz? Tabii ki hayır, etmeyeceğim. Sadece bunların olmadığını, zerresinin bile olmadığından o kadar eminim ki ben yazdım ve ben cep telefonumu açıktan yazdım. Oradaki yorumların altına yazdım. Dedim ki ara. Sonra o bana diyor işte e, D M'den yaz. Ben dedim D M'den mi yazdım numaramı? E, sen dedim yaz. O bana önce, pardon çok özür dilerim. Önce bana şey dedi o. Ben numaramı yazdıktan sonra. Ne oldu dedim, hala aramadın. Aradan yirmi dakika falan geçti. Sen dedim hala aramadın. Aramadığın zaman da ben de yazdım ona. Ne oldu dedim ya. Aslandın, kaplandın, asıyordun, kesiyordun. Ne oldu, niye aramadın dedim. Sen arayacaksın dedi. Ben de dedim ki numarayı verdiğinde ben mi aramadım? D M'den yaz diyor. Niye dedim D M'den yazıyoruz? Hani aslandın, hani kaplandın. Ne oldu dedim ya. Yüreksiz mi çıktın? Ben buradan yazdım. Sen de buradan yaz. Arayayım dedim. Sonra bu bana bir küfür salladı. Böyle ciddi bir küfür salladı. Ben de ona aynı mihmalde cevap verdim. Ondan sonra ne mesaj var ne bir şey var. Ya güzel kardeşlerim. Bunları zaten on bir Nisan antrenmanımda e, paylaşıyor olacağım. Zaten videonun da içerisinde ben antrenman yaparken de orada şahit oluyor olacaksınız konuşmalara. E, onları da orada yayınlayacağım. E, yani bu kadar terbiyesizce, bu kadar ahlaksızca bir karaktere sahip olmamalı bir insan. Eğer bir laf atıyorsan ortaya, bunun gerekçeleriyle sıralaman lazım. Bir insan bir yazıyı orada yazarken, bir kelimeyi yazarken bir harf yanındakine basmış diye bu tarz bir üslupla yaklaşamazsın. Anlaşılamayacak bir şey de değil. Sen o üslubun üzerine bir de işi küfürleşmeye götürüyorsun. Ve küfürleşmeyi de sen başlatıyorsun. Sonra ben sana numara veriyorum, ara diyorum, arayamıyorsun. Bu ne demektir? Bu tam anlamıyla kişiliksizliktir. Karakter yoksunluğudur. Bunları gerçekleştirdiğiniz sürece zaten o kişi için konuşuyorum. Ondan hiçbir halt olmaz. Çok net söylüyorum. O yüzden terbiyesizlere haddini bildirin arkadaşlar. Nereden, ne şekilde sana hakaret ediyorsa o hakaretin misliyle ona karşılığını verin. Çünkü öncesinde gerekli olan adımları atmışsın.
Telefonu paylaşmışsın, gel ara konuşalım. İstiyorsan görüntülü konuşalım. Yani bir şekilde onu birebir de konuşup oradaki ortamdan onu uzaklaştırıp derdin ne deyip onu dinlemek. Ama tabii ki buna cesaretleri olmadığı için bunu gerçekleştiremiyor. O kişinin de adını ifşa edeceğim on bir Nisan videosunda. Bilginiz olsun. Terbiyesiz. Çünkü ona da söyledim bunu. Ona da söyledim. Seni dedim kendi hesabında beş kişi izler, on kişi izler. Benim için hiç önemli değil. Ama tarihe bir not düşmek adına o terbiyesizin adıyla birlikte on bir Nisan paylaşımında onu yayınlıyor olacağım. İşte bu bir yandan, polisler bir yandan. <laughs> Ondan sonra işte başka ne vardı? O an bir e, müteahhitle konuşuyordum. Bizim binanın müteahhitiyle konuşuyordum. Ondan sonra e, bizim İçişleri Bakanı gelecekti. Onu bekliyorduk. <laughs> Derken ortalık karıştı bugün. Yani on bir Nisan paylaşımını bence kaçırmayın derim. E, çok e, trajikomik e, olaylar yaşandı. Yani ummayacağım bir anda antrenmana tam motive olarak indim. Antrenmana odaklandığım sırada bir set yaptım. Bir setten sonra ortalık <laughs> yani bunu anlatsam size dersiniz ki ya hadi canım hepsi bir anda nasıl yaşandı dersin. Vallahi on bir Nisan'ı takip edin. O günkü paylaşımda bunu göreceksiniz yani. İki tane polis memuru geldi. Ondan sonra işte bu Instagram'daki terbiyesizle uğraştık. Ee, İçişleri Bakanı geliyordu. Onu almaya gittik. Ee, sonra müteahhitle diyaloğa geçtik. <laughs> Hepsi bir araya geldi. Farklı bir gün oldu yani. Hayırlı cumalar oldu, öyle söyleyeyim. Ee, biz her zamanki gibi antrenman motivasyonumuzu kaybetmeden antrenmanımıza geçelim. Bugün birinci ayımızın son antrenmanını görüyor olacaksınız. Bu son antrenmanda ise bu, bu haftayı, dördüncü haftayı diğer haftalarda da bölgeler değiştiriyorduk. Bu kez günler ve bölgeler bayağı bir karışmıştı. Bugün de son antrenmanımız olan ön ve arka kolu aynı antrenman içerisinde çalıştırıyor olacağız. Ee, ilk önce triceps bölgesini, sonra biceps bölgesini çalıştırıyor olacağız. Triceps'e de ilk hareketimiz push down egzersizi. Push down egzersizini artık biliyorsunuz biz kapalı, e, yani dar tutuşla Z, Z barla gerçekleştiriyoruz. Artık bu hareketi yaparken dikkat etmemiz gereken tek önemli nokta omuzla dirseğiniz mümkün olduğu kadar aynı hizada olup dik açısını kaybetmediğiniz sürece burada gerçekleştireceğiniz dirsek ekstansiyon hareketidir. Bu ekstansiyon hareketini gerçekleştirdiğinizde trisepsinize net olarak baskıyı hissedeceksiniz.
Devam etmek gerekirse hiç ara vermeden o zaman da Close Grip Barbell Bench Press gerçekleştiriyoruz. Bu hareket gerçekten muazzam bir şekilde trisepsinizin uzun başını hedef almaktadır. Bu hareketi de yaparken mümkün olduğu kadar dirseklerinizin bedenle olan açısı kırk beş derece eğimde kalsın. Bunu gerçekleştirdiğiniz süre boyunca çok güzel bir efekt hissedeceksiniz. Bu harekette de varyasyonlar var. Dirsek açı varyasyonları var. Bunları da ara ara zaten ekliyor olacağız. Amacımız ne? Bu çeşitlendirmeleri biz niye yapıyoruz? Bu çeşitlendirmelerdeki en büyük amacımız kasımızı konu alıp onun dış çevre faktörlerini değiştiriyoruz. Bu değişen dış çevreye karşılık onun adapte olmasını beklemeden biz yine dış çevreyi değiştiriyoruz. Burada en büyük katkıyı alan kim? Kasımız. Kasımız bu etkiyle birlikte gelişmeye devam ediyor. Neden? Kas dokusu uygun olmayan bir ortama uygunluk oluşturabilecek kazanımı sağlar. Bu kazanım da bize güç, kuvvet ve hacim olarak geri dönmekte. Çünkü dışarıda bir direnç var. Bu dirence karşı ben hazır değilim. Bu direnç tekrarlandığı takdirde ona galip gelmem lazım diyerek adele kendini geliştirmeye başlıyor. Tabii bu geliştirmeyi de, onarımı da senin ona yapacağın kaliteli beslenmeyle sağlıyor. Sen bu beslenmeyi kasın için, adelen için sağlamadıktan sonra o da ne yaparak bunu sağlayabilecek ki? O yüzden sen burada gerekli dış çevre koşullarını mümkün olduğunca sıklıkla değiştirerek, e, beslenmeni de ihmal etmeden antrenmanlarını dahil ederek ve bu kaliteyi bozmadan sürdürebildiğin süre boyunca sonuçtan emin olabilirsin. Korkma. Son triceps egzersizimiz ise rope pushdown. Bak bugün çok güzel baskılı hareketlerle gittik. Tricepslerimizi uçurduk. Gerçekten uçuruyoruz. Yani inanılmaz ölçüler de alıyoruz. Doğal bir e, süreçimizde ki bu doğalı biz nasıl anlatıyoruz? Herhangi bir şekilde farmakolojik ya da ergojenik destek kullanmadan, ne bir supplement ne bir hormon kullanmadan biz gelişmeye e, amaçlıyoruz ve bunu vaat ettim sizlere ve biz bunu alıyoruz. Bakın bir ay bitti. Yarın sizinle e, bir aylık gelişimi paylaşıyor olacağım. Öyle tabii ki ilk ay için konuşuyorum bu arada. Muazzam sonuçlar beklemeyin. Ama bundan sonraki aylarda ciddi anlamda gelişme rakamlarını görüyor olacaksınız. E, çünkü Ölçülerimiz artıyor. Adalelerimiz genişliyor, hacimleniyor ve aynı zamanda yağ oranımızı düşürerek devam ediyoruz. Bu en önemlisi arkadaşlar. Yağ oranımızı düşürerek kas yoğunluğumuzu arttırıp kilomuzu sabit tutuyoruz. Yani düşmedi kilomuz. Kilomuz ki zaten şu anda kilo düşmesiyle alakalı herhangi bir girişimimiz de yok. Biz bunu o, e, takriben Mayıs ya da Mayıs ortası gibi başlıyor olacağız. Muhtemelen Mayıs başı gibi başlayacağız E, definasyona. Belki Mayıs'ın ikinci haftası başlıyor olabiliriz. Yani ne tam yarısı ne de tam başı. İkinci haftası başlıyor olabiliriz. Çünkü e, bir sürprizimiz var. O sürprizimizi gerçekleştirdikten sonra tekrardan e, bir iki üç hafta bize kalması lazım. Oradan sonra da değişen e, şekillenme dönemiyle birlikte e, tam gaz devam ediyor olacağız. Havalar da ısınıyor gibi görünüyor ilerleyen günlerde. Bu da bizim şekillenme dönemindeki en büyük dopingimiz olacak. Bilginiz olsun. Bunu çok olumlu bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Antrenmanlarda da bel korsemizi takarak ilerliyor olacağız. Üstümüz çünkü incelecek. Fazlalığımız nispeten karın bölgesinde olduğu için o bölgenin hızlıca yağlan, e, yağ kaybetmesi adına ve incelmesi anlamında bel korsesini kullanıyor olacağız. Amma konuştum ya. E, son hareketimiz rope Pushdown. İşte bu hareketi de zaten biliyorsunuz. Hareketi yaparken aşağıya doğru indirdiğinizde halatı yana doğru açarak bedeninizin yanına doğru hizalamak olacak. Bunu da unutmayın. Evet. Sonrasında ise gerçekleştirilen bölgemiz biceps bölgesiyle devam ediyoruz. Biceps bölgesindeki ilk hareketimiz ise yine standart ve klasik hareketlerimizden biri olan Close Grip Z Bar Curl hareketiyle devam ediyoruz. Bunu da artık tarif etmeye gerek yok. Çünkü artık bunu da eğer yapıyorsanız antrenmanlarınızı bugüne kadar bunun da artık hakimliğini kurmuş olmanız gerekiyor bedeninizde. Dizleriniz hafif bükülü, e, kalça hafif arkada, gövde mümkün olduğunca dik. Açısı, açımız neydi? Cable'dan geldiği için dirsek biraz önde, gövde hafif yatık ve dirsek fleksiyonu ile birlikte biceps kaslarını e, ne derler baskı altına alıyoruz. Hiç, hiç, hiç hız, bunu da nasıl bağlayamıyorum ya. <laughs> Hiç hız kesmeden bisepsimizin ikinci hareketiyle devam ediyoruz. Ee, ikinci hareketimiz hemen geliyor. İşte karşınızda ikinci hareketimiz. Burada da Scoot Curl S Bar e, Close Grip yapıyoruz. Şimdi ayakta yapıp da burada yaptığımız arasında ne fark var derseniz kas boyunun uzama farkı var. Çünkü orada daha nispeten dar ve dik bir açıda çalışırken burada daha geniş bir açıda çalışıyor biceps. Dolayısıyla bisepsin elastikiyeti ve uzunluğu arttığı için e, oradaki adelenin içerisindeki yırtılma katsayısı da fazlalaşmış oluyor. Yani her hareket bir önceki hareketin ya da her hareket birbirinin aynı demek değil.
Bunu unutmayın. Sosyal medyada şöyle ee, doğru olmayan paylaşımlar görüyorum arkadaşlar. Şimdi bu hareket için konuşmak gerekirse ki o paylaşımı yapan arkadaş da bu hareketle alakalı bir paylaşımda bulunmuş. Bakın benim dirseklerim neredeyse süngerin üzerinde ki öyle olmalı. Birçok arkadaş Instagram'da özellikle denk geldiğimde dirseğinizi tam olarak aşağıya kadar yerleştirin diyor. Silindire kadar ya da oradaki o sehpanın o oyuk olan, oval olan kısmına kadar sokun diyor kendinizi. Bunu soktuğun zaman neyi eziyorsun güzel kardeşim? Trisepsini eziyorsun. Ben biceps çalışacağım. E ne alaka hocam, ezsek olmaz mı? Olur mu? Olur mu? O zaman sen şunu bilmiyorsun demektir arkadaşım. Bir kasın kasılabilmesi için, yani boyunun kısalabilmesi için tam arkasında hizalanmış olan kas grubunun uzayarak buna destek sağlaması ve izin vermesi gerekir. Sen trisepsini baskıladın. Ağırlığı da arttırdın, çöktün üzerine. Bunu buradan çekerken buradaki ezilmiş olan triceps ne kadar hızlı bir esneme gerçekleştirecek de sen o bisepsini kısaltacaksın. Bakın, dirseğinizi özellikle bir yere temas edeceğiniz noktalarda dirsek hizanızdan dört parmak, bak şöyle dört parmak alacaksın. Bu dört parmak hizasında bir yere rahatlıkla dirseğini yaslayabilirsin. Burada ne var? Tendon var. Kas bu dört parmaktan sonra başlıyor güzel kardeşim. Dört parmağını hizalayıp yerine yerleştirdin. Buradan sonra hareketi gerçekleştirdiğinde göreceksin ki tam yaslamana göre, baskıya göre, oradaki oluşturmuş olduğun sıkıştırmaya göre çok daha büyük bir geri dönüş alacaksın. Ve bu çok daha akıcı bir halde gerçekleşecek. Çünkü e, ona izin verecek olan, gevşeyerek senin bisepsinin kısalmasına imkan verecek olan kas da rahat altında. O yüzden buna ne deniyor? Bu iki döngüye agonist ana kasılan kasa, antagonist ana kasılana izin ver kasa deniyor. Buna agonist antagonist ilişkisi deniyor. Bu yüzden sen bu tarz dirseğini yaslamalı hareketlerde asla trisepsini lops diye baskı altına alacak bir konumdan kaçınmalısın. Kaçınmalısın. Biz bu işe yıllarımızı verdik. Yani bu tarz detaylara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun da paylaşımını ben sizlere yapıyorum. Harcanıyoruz be. Geç kaldık bu işlere, geç. Neyse. <laughs> Nereden dönersek kârdır. Önemli değil. Amacımız insanlara faydalı olmak. Amacımız insanlara doğruyu aktarmak. Ben diğer paylaşım yapan arkadaşları da takdirle e, karşılıyorum. Bir şeyler paylaşma, bir şeyler e, Aktarma çabasındalar ama eksik bilgi ya da deneyimin tam anlamıyla tecrübe edememişler. Ya, hareket yapmışlar yıllarca ama onu analiz edememişler. O analizi de yorumlamaya dökemedikleri için sana, bana, ötekine bunu çok rahat böyle anlatıyorlar. Yani o yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Sen sen ol. Dirseğini bir yere yaslayacağın pozisyonda dört parmak kuralını unutma. Son biceps egzersizimize gelecek olursak cable curl egzersizi ile devam ediyoruz. Cable curl egzersizinde de ee, cep hizamızda olacak handle'lar. Cep hizamızdan almış olduğumuz handle'larla cable'dan biz iki üç adım öne geliyoruz. Gövdemiz mümkün olduğunca dik, kürek kemiklerimiz birbirine olabildiğince yakın pozisyonda konumlandırıp gerisini dirsek fleksiyonla bırakıyoruz ve bisepslerimizi alev aldırıyoruz. Evet, ilk ayımız bitti. İlk ayımızın bitmesine karşılık sana hem fiziğimdeki değişiklikleri hem de ee, ölçüler anlamındaki değişiklikleri paylaşıyor olacağım. Ne zaman? Yarın. O yüzden bizi devam, e, bizi takip etmeye <laughs> devam et ve e, değişim sonuçlarını da görmüş ol. Yarın görüşmek üzere. Kendine iyi bak.